Esselamu Aleyküm. Şimdi dedim ya kadro çok sağlam. Bir baktım şimdi kadro masada. Sağlam bir kadro Rize'de. Öncelikle tabii ki maşallah diyeyim yukarıda da. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Evet. Annelerimizin tabii ki kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Özellikle tabii ki annelerimize, burada tabii ki bize katılan Yeniden Refah Partisi'nin en büyük, en büyük çalışanları sizlersiniz. Başarıya ulaştıran da sizlersiniz. Onun için açılışı sizle yapıyorum. Buradaki kardeşlerime güzel kocaman bir alkış istiyorum annelerimize. Maşallah. Tabii ki saygıdeğer Genel Başkanımız Rize'mize ayrı bir ışık kattı. Ayrı bir mutluluk kattı. Siyasete nasıl nezaket kattıysa Rize'mize de bir onur, gurur kattı. Hoş geldin Genel Başkanım. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli tabii ki Genel Başkan Yardımcım Cemil Çolak'a da, tabii ki Zerdecimi, başkanımı ona ben zaten abi de diyorum. Bazen böyle sarılıyorum. Gerçekten hani buraya çıktığı zaman o heyecan bende de var. Rize'ye gelip de, Rizeli olup da, Rize'nin sokaklarında büyüyüp de sizlerle buluşmak, nereye gidersek gidelim. O heyecan hiçbir zaman hiçbir ilde olmaz ama Rize'de bizde bu heyecan var. Şu an kalbim pıtır pıtır atıyor. Onun için tabii ki il başkanımız da o heyecanı onda ben gördüm, aynısı bende var. Onun için onun çalışmalarından dolayı da ona büyük büyük kocaman bir alkış istiyorum. Teşekkür ediyorum. Ve tabii ki tüm değerli parti üyelerimizi, başka partilerimizden gelen tüm başkanlara da saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada divanımıza da tabii kocaman bir alkış istiyorum. A takımı bunlar yani. Çalışan A takımı. Şimdi tabii ki siz büyüklerim, burada benden büyük olanların ellerinden öpüyorum. Ve tabii ki özellikle gençlerimize kocaman bir alkış istiyorum. Uzatmayayım tabii ki konuşmalarıma gireyim. Çok heyecanlıyım. Rizeliyim. Rize'den olmaktan, Rizeli olmaktan gurur duyuyorum. Onur duyuyorum. Mutluluk duyuyorum. Çünkü hemşerilerim biliyorum ki milli görüş davasına canı gönülden bağlı bir Rizeli bir milletiz biz Allah'ın izniyle.
Şimdi ben tabii ki il il geziyoruz, ilçe ilçe geziyoruz. Bir sanatçı evladınız, buradan çıktım, buradan İstanbul'a gittim ve orada sizlerin sayesinde, tabii ki sevenlerimiz sayesinde ve sesimizi tüm dünyaya, tek ülkemize değil, dünyanın dört bir tarafına duyurduk. Gittiğim konserlerle bunu yaşadım. iki yüz üç yüze yakın yurt dışı konserleri yaptım. Ve her gittiğimiz yerde güzel şekilde karşılandım. Sevgiyle karşılandım. Ama ben her Rize'me geldiğimde ben bunu her zaman gördüm. Öncelikle siz hakkınızı helal edin. Hepinizi canı gönülden kucaklıyorum. Sevginizden dolayı Allah sizden razı olsun. Bana göstermiş olduğunuz sevgiden dolayı. Meydanlarda konserler verdik. O konserlerde olmayacak kalabalığı topladık. Allah sizden razı olsun. Ama sizden şimdi siyasete girmiş bir kardeşiniz olarak sesleniyorum. Ben sanatçıyım. Genel başkanıma da söyledim. O Erbakan, Erbakan, Necmettin Erbakan'ın oğlu. O rahmetlinin oğlu. O çok değerli bir hocamızın oğlu. Gerçekten yeri mekanını Allah cennet etsin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de komşu eylesin. Ama şunu söyleyeyim ki öyle değerli bir evladı var ki ne davasını, ne hakkın davasını, ne bu milletin davas-, davasını köşede bucakta garip bırakmadığı için kocaman bir alkış istiyorum gene başkanıma. Tek başına, tek erkek evladı ama biz onun kardeşiyiz. Ben de bir kardeşiyim. Siz de kardeşlerisiniz. Onun için o tek değil. Allah'a şükürler olsun. Onun yüreği, onun yüreği büyük. Onun cesareti büyük. O taşın altına girmesi, o yükün kaldırması, köşede oturup da çayını kahvesini içmeden bu davaya sarılması ve bu davayı alıp tek başına, bizler sonradan katıldık. O cesareti gösterdiği için, bu sanatçı kardeşinize bu ruhu tekrar yaşattığı için tekrar, tekrar, tekrar kocaman bir alkış istiyorum sana genel başkanım. Sen harika bir adamsın. Ben bunu söylüyorum, sanatçı, siyasetçi şeklinde konuşmam. Ben sanatçı kimliğimle konuşuyorum. Sen harika bir yüreksin. Senin yüreğinde yüzündeki nuru da görmelerini isterim. Ben bunu sesleniyorum. Bakın burada şimdi Rizeliyim ben. Rize'ye geliyorum, güzel karşılanıyorum. Evet, Cumhurbaşkanımıza da laf söyletmem. Hiçbir yerde laf söyletmem. Asla hakaret de ettirmem. Edenin de karşısında dururum. Ama şunu da söyleyeyim. Artık gerçekten milli görüş davası geliyor, bunu da söyleyeyim yani. Geliyor yani.
Bunu bilin. Eğer kurtarmak istiyorsanız, eğer sokaklarda, sokaklarda ağlamak istemiyorsanız, eğer yetim, ben bir yetimim, eğer yetimin başını okşamak ve ona yardım etmek istiyorsanız, eğer düşene bir tekme vuran değil, yerden kaldıranı istiyorsanız, eğer vatanı gerçekten sahiplenen, öyle lafta değil, yürekten sahiplenen istiyorsanız, eğer hakkın yolunu dilde değil, gerçekten secde ederken Allah'a olan samimiyetle sahiplenmek istiyorsanız, Yeniden Refah Partisi ile beraber olacağız, onunla kucaklaşacağız. Biz kucaklayanız, biz itici değiliz, biz atıcı, öyle yalan konuşan da değiliz. Hakkın yanında olacağız. Siz de biliyorsunuz, parayı çok iyi kazanıyorum sanattan. Niye paramın üstüne ben benzin döküp yakayım? Bunu anlamıyor musunuz? Ben yılda altmış konser yapan bir sanatçı kardeşinizim. Bak konser yapamıyorum. Bunu algılayamıyor musunuz? Neden bu davanın içindeyim? Neden? Ben hemşerilerime bunu sesleniyorum. Neden bana para mı veriyorlar? Allah şahidim olsun. Belki kafanızda öyle bir ufak oluşum olur. Üç tane evladım var. Görmek nasip olmasın. Bir lira değil, cebimizden harcayıp sizlere doğruları anlatmak için koşuyoruz. Çünkü benim genel başkanım, genel başkanım gecesini gündüzüne katıyor. Ve de öyle bir yürekle ki, ya bir insana baktığınız zaman anlamıyor musunuz? Kalp gözünüzü açın biraz bakalım. Anlatalım. Buradan bir kişi çıkalım, dışarıda üç kişi olalım. Dışarıda üç kişi olalım. Buradan bir kişi çıktığımız zaman dışarıda üç kişi nasıl oluruz hesabını yapalım. Yahu Rizeliyim. Evet, Rize'de olan bitenleri de görüyorum. Evet, ben Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu doğruları hep alkışlayanım. Her zaman da yanında oldum. Destekledim. Ama ben parti, AK Parti'yi gördükten sonra çok da arkadaşlarım oldu. Oradaki olan yanlışları gördükten sonra, oradaki olan adaletsizleri gördükten sonra bir adam ne yapabilir? Onun için biz davet ediyoruz Rize'de, Rizeli hemşerisi ve bir sanatçı, sanatçı evladı olarak davet ediyorum. Buyur, tertemiz partimiz açık. Buyur bize gel, bize gel, bize gel. Ak, ak olan, arkası temiz olan, önü temiz olan, üstü temiz olan, dibi temiz olan, sağı solu temiz olan, hiçbir şeye hizmet etmeyen, sadece hakka ve halka hizmet eden tek partiyiz. Buyur gel Cumhurbaşkanım.
Ona altı kokmuş, sağına tutsan sağından olmaz, soluna tutsan solu yürümez. Önüne baksan önü karanlık, arkana baksan arkanda adam yok. Burada hepsi senin yanında. Buyur gel gene Cumhurbaşkanım, tertemiz parti. Genç, dinamik liderimiz. Evet, Erbakan'la koştun. Necmettin Erbakan hocamızla. Gene onun oğluyla. Gel artık büyüklüğünü yap ve sen de bize katıl. Yeni on üçüncü Cumhurbaşkanımız Doktor Fatih Erbakan'la haydi Allah, haydi Bismillah diyelim. Biz küçümsemiyoruz. Seni seviyoruz. Ben bir Rizeli vatandaşınım. Hep de sevdim. Senin yüzüne de söyledim Sayın Cumhurbaşkanıma da. Gene söylüyorum. Biz gene seninle, seninle biz isteriz bizimle beraber ol. Çünkü dünyada ismin biliniyor, tanınıyor. Herkes seni biliyor ve tanıyor. Evet ama biz ne diyoruz? Evet, artık yenilik gerekiyor. Bu yeniliği yapabilecek, bu adaleti, bu düzeni, adaletsizliğe dur diyecek tek partiyiz. O da Yeniden Refah Partisi'dir Allah'ın izniyle. Ya bir sanatçı bu kadar açık konuşabilir mi? Ya bu sanatçıyım ben ya. Ben o siyasetçi değilim. Ya içim yanay. Anlatıyorum, siz anlamayasınız. Sokağa birine konuşsan anlamayı. Allah'a şükürler olsun ki buradakilerin gözlerinden anladım. Hepsi beni anlıyor Allah'ın izniyle. Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Üç tane milletvekili seçiyorsunuz. Köyden aşağı iniyorsunuz. Lazca konuşacağız. Bizim buranın dilinden. Köyden aşağı iniyorsun. Bir tane milletvekili geçti. Niye alayım ki ben Cemil Başkanı? Sen halksın ya. Geldi öbürü geçti. Ben o, o almadı ben de almayayım. O, üçüncü geldi, o almadı ben de almayayım. Bu ne anlama biliyor musun? Alırıp da al, alışırlar. Bu sefer şimdi aldık mı bir daha da alacak gene yani. Anladın mı? Ya şunun arasına bizi bir bizi bir entrenga edin de bakın hepsi nasıl arabalarını alıyor sizi. Bir görün de seyredin ondan sonra. Ya bir tane bir tane bir milletvekili çıkarın, seyredin Rize'nin akışı nasıl değişiyor. Herkes aynı dilden konuşuyor. Aynı gidiyorsunuz kapınıza, pat yüzünüze kapanıyor. Gidiyorsunuz birine, illa bir emice tanıyacağım, dayı tanıyacağım, hala tanıyacağım, teyze tanıyacağım.
Ya yaktım kendimi ya. Vallahi benzin döküp yakacağım ya. Ya ben bunların en üsttekinden en alttakileriyle de oturdum. Her türlü şekilde. Ben bunlarla sohbet ettim. Ben bunun bakanıyla da oturmuşum. Milletvekili de arkadaşım olmuş. Sanatçı arkadaşım, iş adamı arkadaşım. Ben bunlarla beraber oturdum, oturdum. yirmi beş yıllık bu Rize'min bu güzel topraklarından çıkıp başarılı olan bir kardeşinizim. Sesimi tüm hem ülkeme hem de ülkeme en güzel şekilde alnımın akıyla inanıyorum ki size soruyorum. Sizi iyi temsil edebildim mi? Allah razı olsun. Allah razı olsun. İyi temsil edebildiysem ben de içime aynı şekilde dert olan bir şeyi anlatıyorum. Ya bunları tanıyorum ya. Bunları tanıyorum. Bunlar bunun peşinde. Bunun. Bu nedir? Ne bu? Biz de hakkın ve Allah'ın peşindeyiz ya Allah'ın izniyle. Ya anlatıyorum size, anlatıyorum. Niye bu kadar bunların üzerine vuruyorum, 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 vuruyorum? Evet, birazdan şarkıya gireceğim, tamam. Şimdi ben alkışları çok seven bir adamım. Çünkü alkışlarla beni büyüttünüz, beslediniz. Şimdi ben bu kadar da ihanet edemezdim. Bu kadar alkışlara, bu kadar sevgiye, Instagram'dan yağan o sevgi mesajlarına, televizyonda aynı şekilde ve sokakta aynı şekilde. Ben hakkın, hakkın, Allah'ın dünyada her şeyi gördüm. Ya ince bir mantıklı düşünün. Bana her şey bedava, bedava, para harcamam. Bana bedava. Bana alem bedava. Bara gitsem bedava. Otele gidiyorum bedava. Oraya gitsem bedava. Bir tek Rize'ye olduğum zaman para alıyla ben. O da normaldi, paramı buraya yiyeceğim. Nereye yiyeceğim ben? Buradan gittim buraya getireceğim tabii. Şimdi işin esprisi bana bedava. Ya bana bedava olan bir şeyden ben rahatsız oluyorum. Çıkmışım burada savunup bağırıp çağırıyorum. Ya algılayamıyor muyuz ya? Ya ben diyorum ki ahlak elden gidiyor. Vatan almış bozulmuş. Her şey bozulmuş, birbirine girmiş. Sanatçıya bu yarar. Parayı daha çok kazanırım. Ne kadar şeytan çoğalırsa o kadar çok para kazanırım. E ben bundan niye rahatsız olayım? He? Neden? Çünkü Allah korkum var da ondan sebep rahatsızım.
Ya ölüm var, ölüm. Ölüm var. Ölüm. Ölüm. Ya her şeyi gördüm nasıl ben, ya bana dokunup bayılanları gördüm. Çok oldu. Çok oldu. Gelip sahneye çıkıp bana dokunup bayıldı. Gittim Almanya'ya, gene dokundular, bayıldılar. Geldim gittim e, do, doğu tarafına, dokundu, bayıldı. Geldim Rize'me, Rize'me de öyle oldu. Ambulanslar aldı. Ya ben derdim ki ya ben ne büyük bir adamım, dokunan bayılıyor. Ona kaptırır da insan kendini kaptırır ya. Kibir en çok sevdiği şey insanoğlunun. Neyi ister insan? Kibir, para, parayla beraber gelir zaten. Ondan sonra makam, hep böyle yüksek şeyler. Tokalaşırken yüzüne bakmaz. Öyle tipler çok tanırım. Allah onları ıslah etsin. Ya bunları şimdi görüp, bunlara bakıp ya Allah Allah, İnsan kendine sormaz mı? Bu altın tepside bana nasıl sunulmuş bu kadar güzellikler? İnsanların parayla harcadığı şeyleri ben elimin tersiyle itme, itmeye otuz yedi yaşında karar aldım. Bu ne demek biliyor musunuz? Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma hamdolsun. Kurban olduğum Allah'ım. Sana şükürler olsun. Neden biliyor musun? Bir de kime şükrediyorum? Çünkü ben yalnızdım. Vallahi sizler vardınız ama ben evimde yalnızdım. Yatağımda yalnızdım. Koltuğumda yalnızdım. Oturduğum zaman yalnızdım. Ama Genel Başkanım, ellerinden öpüyorum seni. Sen benim ufağımsın ama ellerinden öpüyorum. Sana her zaman diyorum, baktığım zaman gözüm doluyor. Seni diyorum ya, ben önünde duvar, yanında da duvar, her tarafında duvarım. İlk beni alırlar. Kimse seni alamaz Allah'ın izniyle. Ama şunu söyleyeyim. Şükürler olsun ki evde yalnız otururken, düşünürken ya biri çıktı. Biri çıktı ya. Baktım televizyonlarda, ben de anlatayım hikayemi, genel başkanım da bilir. Ben bir konserden gelirken Bursa'daydık herhalde, Adapazarı'ndaydık. Adapazarı'nda Yeniden Refah Partisi bayrakları. Ben çocukluğumda çok o bayrakları astım delikanlılığımda. Ama Yeniden Refah Partisi. Allah Allah. Bayrağı gördüm, kalbim bir anda yerinden çıkacak gibi. Baktım konvoy gidiyor. Ee, ve ben de peşine dedim, dönün dedim. Döndüm arabayla peşine. Gittim baktım, girdim, kongre yapılıyor. Kongre yapılırken girdim içeriye. Dedim nerede dedim başkan, genel başkanımız. Dediler ki içeride. Gittim kendisine sarıldım. Tebrik ettim. Ben gönülden gittim. Sarıldım, tebrik ettim. Niye? O gün yeniden doğdum. Allah da şahit, sizler de şahit olun. Onun için çok daha şeyler söyleyebilirim ama kapatıyorum.
Ola Bilal, Bilal'le anlaşma yapmışız biz. Bilal'le anlaşma yaptık. Ben şimdi kapatıyorum dedim, şimdi uzatmıyorum. Bilal hemen getirdi, bak dedi beni unuttun. Şu Bilal kardeşimiz var ya, dolaşıyor dolaşıyor il il genel başkanımızla beraber. O kardeşimiz arada mesajlar da atıyor bana, güzel gelen resimler, mesajlar. Candan bizimle beraber, candan bizimle beraber olan kardeşime kocaman bir alkış istiyorum. Bilal bunu yapıyor, alıştı. Ben mikrofondayken alıştı genel başkanım. Onun için özellikle annelerim, bacılarım ve hepinizin elinden öpüyorum tekrar, tekrar ellerinizden öpüyorum. Tekrar size çok büyük, çok büyük görev düşüyor. O zaman sizler sayesinde doksan dörtte biz birinci parti çıktık. Gene sizler sayesinde de Rize'de birinci parti çıkacağız Allah'ın izniyle. Ve tabii ki değerli büyüklerim, hepinizin ellerinden öpüyorum. Gençler, sizleri kucaklıyorum. Sizleri abi olarak sarılıyorum, kucaklıyorum. Ne derdiniz olursa kapım açıktır. Telefonum da açıktır. Hepinizi canı gönülden kucaklıyor, öpüyorum. Saygı sevgilerimi size de iletiyorum ama durmayın, çalışın diyorum size de. Ve bu arada, bu arada saygıdeğer divanımıza ve tabii ki çıkacak, tabii genel başkanımız gelecek. Merak ediyorsunuz neler söyleyecek. Ben çok daha şeyler söylerdim ama kısa tutmak zorundayım. Bayağı da kısa tutmadım. Özür de diliyorum genel başkanım. Ama Rize'yim da, Rize'ye olunca böyle dayanamayarım. Ya şarkı okuyacağız ya böyle derdimizi anlatacağız. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum genel başkanım tekrar size. Ve hepinizi kucaklıyor canı gönülden. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah sizden bir tek isteğim var, bana o sözü verir misiniz? Buradan çıktıktan sonra üç kişi olacak mıyız? Böyle mi ses gelir ya? Duysun ha orada, herkes duysun ya. Buradan çıktıktan sonra bir kişiyiz ya, her birimiz üç kişi olacak mıyız? Her birimiz üç kişi olacak mıyız? Her birimiz üç kişi olacak mıyız? Allah razı olsun sizden. Hepinizi kucaklıyorum. Saygıyla, selamla. Allah'a ısmarladık.